Günaydın asker. Sağ ol. Rahat. Hazır ol. Eminim şu anda Süleyman öyledir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir önceki bölüm Süleyman'ın asker uğurlamasına gelmişti. Edirne otogara. Ben de evime geçtim bugün. Dün biz erken gelmişiz otogara. Süleymanlar da daha sonrasında geldi. İşte Süleyman'ı uğurladık falan. Havaya attık, tutmadık. Çocuk böyle bok çuvalı gibi yere yapıştı. En büyük asker bizim asker deyip havaya atıp kaçtık arkadaşlar böyle. O da bilmiyordu büyük ihtimal. Enayi yere çakıldı. Biraz sakat gitmiş olabilir askere. Öyle bir sıkıntı oldu ama umarım onun için problem olmaz. Bir önceki videoyu izlemeyenler de sağ üstte karttan izleyebilirler. Onu izleyin, öyle gelin. Bu şu anda onun devamı ne o videoda trendlerdeydi. Hepinize teşekkürler. Şöyle elleri de açın da kolonyamı sıkayım abi. Virüse karşı elimizde büyük bir koz var. Nedir? Yakalanmamak. Aman yarabbi, nasıl planlar bunlar? 33 plaka Mersinlerde buradan selamlar. Bir önceki bölüme yazmışlar. İstanbul'da iş yerinden Sercan'ın arabayla gelmiştik. Biliyorsunuz benim iş arkadaşım. Bugün de askere gönderdiğimiz Süleyman'ın arabasını alıp bu Megane'ı burada bırakacağız. Ufak bir işimiz var İstanbul'da. Anahtarı da bana verdi dün sağ olsun. Dedi sen de arabalardan anlıyorsun. Benim arabaya da dedi olmadığım sürece bak dedi, ona göz kulak ol dedi. Sana emanet dedi. Eyvallah dedik. Arabayı şimdi almaya gideceğiz. Kontağımızı açalım. Vites boşta. Gece de buraya çekmiştim arabayı. Sabaha kadar burada durdu. Haydi bismillah. Güzelce çalıştı. Biraz çalışa dursun. Şimdi askere giden Süleyman'ın evine gidiyoruz. Yakın zaten arkadaşlar. Yürüyerek de giderdik de gerek yok. Zabağına yürümeye üşendim açıkçası. Megane'ı oraya bırakacağız. Süleyman'ın 106 GTI var. Onu alıp İstanbul'a gideceğiz. İmdatı saldık abi. Daha doğrusu el freni. Şimdi şu garajdan bir çıkalım. Öyle şuradan zaten garajın iniş yeri var. Sercan'ın araba da güzel. Bayağı da hızlı geldik. 6000 devir falan gelmişiz. Yorumlara yazanlar var. Biraz öyle oldu yetişelim diye. Sola dönüyoruz. Zaten dediğim gibi ev yakın. Fazla basmıyorum.
Size yeni bir rota bulalım.
Soğuk motora fazla basılmaz. Evet, Süleyman'ın binası burası arkadaşlar. Şimdi buraya çekeceğiz. Bunun arabada nerede acaba? Şuraya dursak olur ya. Dur oraya duralım da. Şöyle Megane'ı buraya çekelim. Az da sağa yanaştıralım arkadaşlar. Az da öne alalım. Böyle iyidir herhalde. İmdatı çektik. Motoru kapatalım, inelim. Bakalım güzel yanaşmış mıyız ya? Sıkıntı yok. Güzelce yanaşmışız abi. Sercan'ın arabaya burada elveda diyoruz. Kapılarımızı da kilitleyelim. Tamamdır. Süleyman'ın arabada ön tarafta galiba arkadaşlar. Genelde oraya park ediyordu diyeceğim. Vay vay vay. Sülü'nün arabaya bak sen. Lan asker Sülü be. Arabayı oraya çekmiş gitmiş. Anahtarı unutmadık değil mi ya? Dur bakayım, unutmadık abi. Ay Süleyman be. Ulan adamın kendisi gitti, arabası kaldı ya. Bu arabaya baya para harcamıştı abi. Egzoza bak, egzoza kafam kadar ya. Yazmış arkaya bakayım bir. Üf diyorum sana. Şimdi sana da üf diyorlardır askerde. Kelebek camı da açık bırakmış bak, saf Sülü ya. Ay Sülüm vay. Ön tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Valla nasıl olacak bilmiyorum. Vaz mı geçsek yani, bu arabayla gidilir mi İstanbul'a? Herhalde makas ata ata gideceğiz. Başka çaremiz yok. Ulan buradaki kelebek de açık. Sülü ne biçim askere gidiyorsun Sülü? Her iki modu da videonun açıklama kısmında indirebilirsiniz arkadaşlar. Megane ve 106 GTI yapımcıların ellerine emeklerine sağlık. O zaman Sülü'nün arabasının kapılarını bir açalım abi. Vik vik. Tabi ses de çıkarıyor araba Sülü'nün olunca. Haydi bismillah. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Vay Sülüm vay. İçeriye bak ya. La kardeş yanıyor la. Burada işte temizlik malzemeleri falan var. Yalnız Sülü'nün aynaları ve ilginç. Nereye gösteriyor lan o ayna?
Allah Allah, bak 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 bak, göz takipli aynası var. Şuraya bak. O ne öyle, yerin dibini mi gösteriyor? Nere lan? Aynalar sanırım ahireti gösteriyor arkadaşlar. Ölüm var diyor, ölüm. Dünyanın diyor sonu ölüm. Çalıştıralım arkadaşlar. Vitesi boşa alalım. Kontağımızı açalım. Işıklar söndü abi. Aydın bismillah. Oş, bu ne lan böyle? Arkadaşlar inelim bence ya. Bu ne böyle? Bu niye böyle şey? Gaz vereyim bakayım. Oy. Ananı avradını. Bu nedir la böyle? Kardeş ne oluyor la? Ne la bu? Lan sabah sabah sese bak ya. Komşular şu an küfür ediyor büyük ihtimal. Lan Süle askere gittin, bize küfür yediriyorsun ya. İmdatı saldık abi. Yavaş yavaş şuradan bir çıkalım. Aynalar bir ilginç. Yani arkayı hissedeceksin. Aynaya bakmayacaksın abi. Böyle bakacaksın. Altıncı hissin kuvvetli olacak. Tam ya Rabbim şu arabaya bak ya. Ulan önü basık kalkık. Adam bize güvenip arabasını verdi. Keşke vermeseydi. Sağdan gelen var abi, yavaş. Ayna yok, mecbur öyle bakacağız. Lan bu ne? Lan dördüncü viteste gaz vermiyorum, araba gene gergin. Ayna yok lan, inanabiliyor musun? Bu nasıl ayna ya? Ufaktan var ha bak, yaşam belirtisi var ama nereyi gösteriyor? Anasını gösteriyor ayna. İyi gidiyor mu bari? Var ya tam otoban faresi ha. Buna boşuna otoban faresi demiyorlar. Gerçekten de öyleymiş. Şey güçe. Fincanlı damarlarım kabardı la kardeş la. Bu tu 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 pa. Tu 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 pa. Yok mu bir şahin falan saplayak ya. Kornası nasıl? Standart bir kornası var. Hadi ambulans hadi. Ben sana bir makas atayım. İleride zaten gelirsin sen bizim yanımıza. Büyük ihtimalle gelecek. Bugün öleceğiz gibi bir his var şimdi arkadaşlar. Manyak lan bu araba. Bu arabayla düz gidemem. Bugün magandalık yapacağız arkadaşlar. Buradan geç ya. Trafikte neymiş kardeşim? Ananı sik. Arabanın altı da vuruyor tabi. İşte Sülü'yü bu otogardan askere gönderdik. Ama arabaya bak sen ya. İyi ki yere atıp tutmamışız ya. Bak bak. Sağdan çıkacağız arkadaşlar. Motor sesi gibi adamım ha. Kardeş geçen gişeden bir çıkışımız var. Ani bu tu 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 pat. Kardeş aradan bir geçişim var ani. Akıyor la. Kardeş sana ne diyeyim bak, ben bu arabayla İstanbul'a yarım saatte ineyim ha. İbre sonda arkadaşlar. Ama o değil de kaza yaparsak kesin öldük ha. Amanla bile bir ölüm makinesi. Yalnız iyi gidiyor. Ben bu kadar beklemiyordum ya. Tam çakal olduk ya. Şu aradan da geçelim de birader. Tam var ya tam saplama arabası. Umarım bize de saplamazlar arkadaşlar. Ahirete giden yolculuğumuza hepiniz hoş geldiniz. Yol tutuşu beklediğimden iyi ama. Bayağı tutuyor yani. Kesin radara düştük. Yani %100 radar cezası yedik. Yol tutuşunu burada deneyelim birazcık. Güzel, bayağı dönüyor ya. Harbiden de dönüyor abi. Şurada biraz sıkıntı olabilir. Ananı avradın dur. Geçeriz hiç sıkıntı. Ananı sik. Ufak bir sıkıntı. Peki 4'ten 6'ya atsam ne yapabileceksin ki? Bir anda kalınlaşıyor bak. Ciddileşti araba 4'ten 6'ya atınca. 5'e çek.
Yolu tut. Araba yolu tut. Ananı sik. İstanbul'a girdik arkadaşlar. Bayağı hızlı bir yolculuk oldu. Arabanın altı vuruyor. Hadi karavancı dayı ya. Oğlumda biri var mı ki? Hissetmem lazım, sanırım yok. Ayna göstermiyor. Yapacak bir şey yok. O değil de biz E5'i kaçırdık ya. Bizim E5'e kesin girmemiz lazım abi. Bu araba E5 arabası. E5'ten makas atarken bununla kaza yapmazsa amacımıza ulaşamayız. Gel geri geri E5'e gireceğiz. Bayağı geri geri geldik ya. Süleyman bize derdi ki bizde geri vites yok derdi. Yalan söylemiş pezevenk. Bu ne böyle? Bunu ben mi yaptım ya? Ananı avradın içinden geçti. Hayaletler sardı etrafımı. Biz mi ya? Ananı s**eyim. Oo! Ayı uçtu lan. Arabanın da böyle bir etkisi varmış. Güzel araba gerçekten. Şu aradan gir abi. Sola ak. Sonra tekrar sağa gir. Ananı avradını şöyle şuralardan. Şöyle bir makas. Öyle bir makas yokmuş. Allah'ım kafayı yedim galiba ya. Ambulans. Woohoo! Altı vuruyor. Ananı avradını. Asfalttan dayak yiyoruz lan. Bunu şöyle sürmek lazım. Dur, bu niye aklımıza geldi? Yatır koltuğu abi. Yatırdım arkadaşlar şu an koltuğu. Şöyle bak. Bunu böyle süreceğim. Böyle sürülür bak şöyle. Bak bak şöyle bak. <laughs> Bak bak bak. Ananı avradını sikeyim. Yola çıkacağız da biz burada kaza olmuş ya. Böyle beni bir salın ya. <laughs> Frene zor basıyorum lan, koltuk çok geride. Ay bu nedir ya? Ne yaptınız burada ya? Amınıyım, adamlar kaza yapmış. Şu an arka koltuktan sürüyorum arabayı. Gerçekten de çok tuhaf. Biz bu arada yanlış girmiş olabiliriz. E5 bura değildi sanırım. Koltuğu tekrar kaldıralım yoksa süremeyeceğim. Sağdan ben akarım abi. Dayı hadi ya. Kardeşler hadi lan. Pat! Bu araba beni çok bozdu arkadaşlar. İçimdeki magan da ortaya çıktı. O yavaş yavaş. Gerçi niye yavaş lan? 106 değil miyiz biz? Bas. Otoban faresiyim ben. Ha kardeş geçe otobanda gidiyorum. Bir baktım sol aynada Ferrari koyayım. Bir bastım kardeş 300. Arkada bir kaldı, bir saplamışım. Anü. Tam Namık Kemal amına koyayım. Evet, E5'e girdik arkadaşlar. Karşımızda ya gibi binalar var. Burada da trafiği böyle aşıyoruz. Ananı Oo, trafiği katlettik lan. Ambulans. Ambulans. Şuradan da geç. Woohoo! Aman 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 aman. Yavaş. Yavaş kardeşim. Tırcının da sağından geçelim, küfür etsin bana. Woohoo! Ananı sik. Şu an tırcılar bir sövüyor. Yani ben tırcı olsam söverdim. Şuraya da bir girersek adamın ağzına sıçtık. Motor bozuldu arkadaşlar ama hiç sıkıntı yok. Woohoo! Yavaş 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 dur. O kadar sapıtma. Tırcının yanından geçelim, bu da küfür etsin. Kendine amına etti arkadaşlar. Sağdan çıkacağız ama biz en soldan en sağa gireceğiz. Tam bir şerefsiziz. Bak bak bak. Üf. Lan yeter bu kadar şerefsizlik. Yemediğimiz küfür kalmadı. Kulağım çınlıyor ya. Ay neyse sakin. Ay yavaş be, bu ne gerizekalı. Ne biçim geldik ya. Ha kardeş bir gelmişim. Ani pat pat pat. Öf, içimdeki keko ortaya çıktı. Şirkete de yaklaştık arkadaşlar. Buralarda biraz sakin gidelim. Bizim de bir karizmamız var şirkette. Öf.
Ama duramıyorum işte, sese bak. Hadi dayı hadi. Amınıyım hadi ya. Bozulduk arkadaşlar. Dayı hadi yürüsene ya. Şunu da bir geçelim de ondan sonra ibneliği bırakayım. Bas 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 bas. Ufak bir sıkıntı oldu orada. Şu arabayı da şuraya çekeyim dur. Allah kahretmesin, rezil olacağız millete. Bizim şirkette bir karizmamız var. Çekim dat abi. Bunda motorunu bir susturalım. Bütün mahalle uyandı ama. Buraya çekmemiz güzel oldu. Şirkete gidip evrak bırakacağım şimdi. Burada dursun, sorarlarsa otobüste geldim. Bu nedir ya? Şuna bak, bizim bir ağırlığımız, karizmamız var ya. Bak bak şuraya bak, sürtmezse sıkıntı bak hele. Değişik bir yolculuk oldu arkadaşlar. Bütün şerefsizlikleri, magandalıkları yaptık. Siz gerçekte yapmayın, bu bir oyun. Baya böyle gaza geldik. Kapıları da kilitleyelim abi. Ben dediğim gibi şirkete evrak bırakacağım. Ardından eve dönerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Şuna bak ya. Burada niye trafik kilitlenmiş ya? Şu hale bak. Ulan gittiğim her yer Kirkenes'e dönüyor. Bu nedir ya? Kocaman im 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 dat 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 imdat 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 dat.